3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Peki basketbolu sen mi iyi oynuyorsun, Umut mu iyi oynuyor?
Abim oynuyor. Boyu uzun ve daha iyi.
Gel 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 söyle gel abiye söyle gel. Gel abiye burada bir mesaj söyle gel.
Ne?
De ki abi ben seni geçeceğim de.
Abi ben seni getiririm eyvallah abi. Hop.
İşte bu bak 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 bak.
Hop.
Bu aynı zamanda da futbolcu olacak.
Baba bak şimdi ne yapacağım. Hop.
Anam. Hadi gel hadi.
Melike teyze vardı orada geçiyordu. Onu biraz bak şimdi bir daha yapacağım.
Evet.
Hop.
Ulan.
Hop.
Anam bu ne be?
Süper atış. Piyu, piyu.
Tamam.